Osmanlı'da ilk kez bir sadrazam sarayın masraflarını kısmaya kalktı ve bunun bedelini canıyla ödedi. 17. yüzyılda Osmanlı Devleti uzun süren savaşların, rüşvetin ve israfın altında eziliyordu. Hazine neredeyse boşalmış, devlet borçlarını bile ödeyemez hale gelmişti. Ve işte tam da bu dönemde 4. Mehmet'in sadrazamı Tarhuncu Ahmet Paşa tarihe geçecek bir girişimde bulundu ve Osmanlı'nın ilk modern bütçesini hazırladı. Paşa mali kayıtları düzenlemiş, aynı zamanda sarayın ve yüksek bürokrasinin harcamalarını kısıtlamıştı. Bu politikalar özellikle çıkar çevrelerini ve nüfus sahibi devlet adamlarının tepkisini toplamış ve kısa sürede paşa aleyhine ittifak oluşmuştur. Bu baskılar sonucunda reform çabaları uzun ömürlü olamamış ve Tarhuncu Ahmet Paşa görevinden alınarak idam edilmiştir. Yine de Tarhuncu bütçesi Osmanlı mali tarihinde bir dönüm noktasıdır ve sonraki yüzyıllarda yapılacak düzenlemeler için zemin hazırlamıştır. Bu nedenle Tarhuncu Ahmet Paşa yalnızca bir sadrazam değil, aynı zamanda Osmanlı'da mali reform düşüncesinin öncüsü olarak kabul edilir.